Evet, öncelikle bu güzel iş yeri tabii ki güzel bir olayı vardır, bir macerası vardır. Bir macerası sizden dinleyelim.
Tabii ki.
Öncelikle perde işine nasıl girdiniz?
Şimdi e, şöyle evvela e, bizim altyapımızda perde zaten vardı. Abim benim perdeci. Onun e, Çiğli, Karşıyaka, Nergis taraflarında kendi mağazası var. Ben e, karar değiştirdim. Dedim ki ya ben dedim perde işi yapacağım dedim. Abimden destek aldım. Sağ olsun beni kırmadı. Bana gereken e, her konuda yardımcı oldu. Daha sonra biz e, bir tane işte dediğim gibi ufak bir yerimiz vardı, kırk metre kırk beş metrekare kadar. Biz burayı tuttuk. Burayı süsledik, yaptık kendimize göre. Sonra ya biz her şeyden önce hani müşteri e, müşteriye verdiğimiz değeri ortaya koyduk yani. Hani müşteriler de bunu anladı. Ve hep iyi ürünler vermeye başladık. Biz hep iyi ürünler sattık yani. Geri dönüşümleri oldu. Daha sonra e, biz mekanımızı büyütmek zorunda kaldık. Buraya geçtik. E, burada çeşidimizi de arttırdık. Halı, perde, avize, mutfak masaları, abajurlar ve kısmi olan bazı ürünlerin de e, kendi imalatımız aynı zamanda bu arada, onu da söyleyeyim. Ve bir de mesela bizden alışveriş yapan müşterilerimizin hepsinin mesela biz tek tek teslimatlarını yapıyoruz. Yani avize montajını kendimiz yapıyoruz. Perdelerin montajını kendimiz yapıyoruz. Ee, bir de terminimiz bizim bir hafta. En e, hani standardın şeyinde. Bir hafta ama çok acil bir teslimat olduğu zaman biz iki günde de ürün teslim ediyoruz. Bunun sebebi de kendi atölyemizin olmasından dolayı.
Sizi diğer perdecilerden ayıran avize, dediğimiz gibi masalarımız. Öncelikle bunlar nasıl oluştu burada? Ve gerçekten içeri girdiğimiz zaman da rengarenk bir görüntü var Melis Perde'de.
Evet, şimdi şöyle Murat Bey, o da dediğim gibi bu da e, talebe göre değişti açıkçası. Yani şimdi müşterimiz, tabii müşterimiz yani biz şunu müşteriler bizden talep etti.
Sizi diğer firmalardan ayıran.
Ya keşke halınızda olsaydı, keşke avizede olsaydı, oraya oraya gidiyoruz, şunu almaya buraya gidiyoruz gibilerinden. Biz de Alev Hanım'la, eşimle oturduk konuştuk, ne yapabiliriz? Yani hangisini daha iyi yapabiliriz? Ne olabilir, ne bitebilir? Bir hesap kitap yaptık. Dedik ki ya bir talebimiz var. Yani müşterimiz hazır zaten bizim. Böyle bir e, konsepte geçtik Allah'ın izniyle ve şükürler olsun e, çok iyi ilerliyoruz.
Ne, ne kadar güzel. Peki sizi bugüne getiren ne oldu?
Bugüne getiren ne oldu?
Çünkü bir başarı hikayesi var.
Tabii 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 tabii. Ben öncelikle yani şunu söyleyeyim, eşim e, çok büyük desteğini gördüm.
Yani Allah ondan razı olsun. Ben her zaman duacıyım <laughs> yani. A- Allah çok yardım etti. Ona inanıyorum. E biz de elimizden geldiği kadar dürüst olduk. Hep dürüst çalıştık. Gününde teslimatları yaptık. Müşteriye e, A grubu gösterip de B grubu, grubu vermedik. Yani e, böyle bir güven oldu müşterilerle aramızda. Ondan dolayı şükürler olsun, böyle bir aile şirketi, zaten genelde akrabalarımız da var yanımızda. Bayağı bir kalabalık bir aile olduk yani. E, şükür. Başka tabii tabii tabii.
Peki kıymetli izleyenlerimiz bu güzel firmayı neden tercih etsin sizin gözünüzde? Diğer firmalardan sizleri onlardan ayıran nedir?
Şimdi şöyle, e, ya ben hiçbir firmayı karalamam. O yakışmaz bize. Ben şunu söyleyeyim ama bizi tercih etmelerinin sebebi şu. Birincisi e, biz iyi markalar satıyoruz, kaliteli mallar satıyoruz. Her şeyden önce garantili ürünler satıyoruz. Üründe ufak tefek bir sıkıntı olsa bile ne, biz onu hemen iki gün içerisinde anında tabii tabii değiştiriyoruz. Çünkü garantili yani. Biz de e, ayıplı olan ürünü zaten fabrikaya geri gönderiyoruz. Hani e, bize de bir sıkıntı olmamış oluyor ama bu tedariği yaptığımız zaman biz müşterilerin bize olan güvence daha da çok artıyor. Ve artarak geliyor yani. Ondan dolayı e, bir de şöyle, bizim mağazamızı neden tercih etsinler? Bizim mağazamızda halı, perde, avize, yani A'dan Z'ye her şey mevcut. Mutfak masaları, sehpalar, abajurlar, lambaderler, dekoratif aynalarımız, her şey mevcut. Yani e, ben her zaman şunu söylüyorum. Yani biz e, sürümden kazanıyoruz açıkçası. Sürümden kazandığımız için yani çok makul bir rakamda ürün veriyoruz. Dediğim gibi e, kaliteden asla taviz vermeden, yani müşterinin gördüğü ürünü. Zaten e, mesela elimizde bizim şu anda otel işlerimiz var. Onları teslim etmek e, üzereyiz şu anda. E, her sene bu artıyor, her sene artıyor. Yani tavsiye, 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 tavsiye bu şekilde. E, şükür yani biz sırtımızı açıkçası biz halka dayadık yani. O kadar basit.
Yani çıraklığını yapmadığımız işin diyorsun ustalığını hiçbir zaman yapmıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle,
O yüzden bizi tercih etsinler. İşin mutfağından gelen A kadromuzla beraber herkesi buraya bekliyoruz inşallah.
kesinlikle. İnşallah, inşallah. Herkesi bekleriz. Yerimiz zaten Gaziemir'de. Burada iki tane mağazamız var, bir tane atölyemiz var. E, merkez mağazamız Gaziemir, Meydan Camii'nin karşısında. Şube mağazamız da karakolun karşısında, pazar yerinin girişinde.
Şimdi Murat Bey, bahsettiğimiz atölyemiz burada. Ee, burada gördüğünüz gibi üç tane makinemiz var. İşlerimizin tamamı burada dikiliyor. Şu anda bir otel işimiz var göründüğü gibi.
Evet.
Ee, bitme aşamasında çok az bir işi kaldı. Ee, yani yılda ortalama on beş tane kadar bir e, kapasitemiz var. Otel işi yapıyoruz. İki mağazamızın da bütün işleri burada dikiliyor. Harici bir iki firmamızın da işlerini biz burada dikiyoruz fason olarak. Ee, tamamen yani A'dan Z'ye her şey bize ait.
İşin kalbi burada yer değil mi?
İşin, işin mutfağı burası aslında. Ve mesela her ürünü diktiğimizde şöyle göstereyim ben size. Bakın enler, boylar komple metreyle gördüğünüz gibi tamamen hepsi ölçülüyor. Sonra ölçüm yapıldıktan sonra da hemen e, ütücümüz Ayşe Hanım'a geçiyor iş.
Evet.
Tamamen komple ütüleniyor. Ütü de yapıldıktan sonra hurçlarımız var. E, hurçlarımız açılıyor. Hurçlarımız içine tek tek hem kontrol ederekten yerleştiriyoruz. Sonra sevkiyat aracımız geliyor, yüklüyor, müşterilerimizin sevkiyatı başlıyor.
Değil.
Ve evet böyle. Bir de bizim en büyük avantajımız biz e, aşırı stoklu çalışıyoruz. Onu gösterebilirim arka tarafta isterseniz. Şimdi e, zaten bizim teşhirlerimizde dikili olan ürünlerimizin tamamının stoğu hep kendi elimizde. E, mesela gördüğünüz gibi burada mesela takriben bir seksen doksan tane modelimiz var. Yani müşterimiz mağazamızdan tercih ediyor, modelini belirliyor. Ondan sonra buradan ölçülendirilip hemen kesime hazır oluyor. Yani dediğim gibi en büyük avantajımızdan bir tanesi stoğumuzun olması. Atölye de kendimizin zaten, yani bir problem yaşamıyoruz. Aynı zamanda ustalarımız da bizim çok sanatkar. Mesela ustamızın bir tanesi beş yıldan beri yanımızda çalışıyor. Diğer ustamız altı yıldan beri çalışıyor. Diğeri üç yıldan beri çalışıyor. Artık hani böyle abi kardeş, tabii abi kardeş, abla kardeş, baba oğul, böyle hani artık böyle bir tamamen aileyiz yani.
Aile oldu.
Onun için herkes işini severek yapıyor. Teslimatlarımız da Allah'ın izniyle tertemiz bir şekilde teslim oluyor. Güzel teşekkürler, övgüler alıp öyle dönüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çiçek Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Melis Perde turumuz devam ediyor. Evet. Şu anda ikinci şubesindeyiz. Sizi yakından tanıyalım.
Eee, ismim Çiçek, soy ismim Bacanak. Eee, Melis Perde ile çalışıyorum. Eee, kaç yıldır? beş yıldır falan birlikteyiz. Eee, aile ortamı, güzel, sıcak bir ortam. Aynı zamanda işimizi çok önemsiyoruz. Hepimiz öyleyiz yani. Eee, müşterilerimize karşı da çok, eee, verimkârız. Yani elimizden geleni yapıyoruz.
Başka?
En büyük farkımız nedir?
En büyük farkımız işimizi, eee, çok önemsememiz bence. Yani hepimiz önemsiyoruz yani. Çalışanların hepsi önemsiyor. Buna da önemsiyoruz. <chuckles>
Peki en güzel geri dönüşüm ne oluyor mesela Melis Perde'de?
Eee, geri dönüşüm memnuniyet oluyor. Bizim için önemli olan o zaten. Yeni bir müşteri, eee, memnuniyet bizim için önemli olan bu.
Peki firma sahiplerinin e, sizlerle olan diyalogları nasıl?
Diyaloğu, evet, aile ortamı resmen, eee, biz abla kardeş gibiyiz zaten, aile ortamı.
Değil mi?
Öyle.
Peki kıymetli izleyenlerimiz neden Melis Perde'yi tercih etsin?
Eee, kalite farkı, eee, ilgi, alaka, yani bunların hepsi bence burada. <chuckles>
Teşekkür ederiz. Yenge Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Dediğimiz gibi eşinizle beraber aynı ortamda çalışmak nasıl bir duygu? Bu güzel firmamızı kıymetli eşiniz anlattı ama sizden de dinlemek istiyorum. Bu güzel firmamızı diğer firmadan ayıran ve olmazsa olmazımız nedir bu güzel firmamızda?
Olmazsa olmazımız bizim beraber çalışmamız özellikle. Neden? Eee, on senedir biz beraberiz, evliyiz. on seneden beri de gece gündüz beraberiz bu arada. Eee, beraber şey yapıyoruz, atıyorum gece müşteri aradı, gece de açabiliyoruz. Başkasının işi olsa kızabilir mesela, niye açıyorsun, niye şey yapıyorsun falan, gündüz işim bitti. Ama bizim öyle bir lüksümüz yok maalesef. on ikide de olsa müşteriye hizmet verebiliyoruz yani, sıkıntı olmuyor. Eee, geldiği zaman müşterimiz her türlü tasarımını yapabiliyoruz. Evinde ne ihtiyacı varsa hepsini karşılayabiliyoruz. Atıyorum perdeye halısını uyduruyoruz, halısına avizesini uyduruyoruz. Hepsini birlikte tasarlıyoruz. Her zaman hizmet verebildiğimiz için bizi bence tercih etsinler. Neden tercih etsinler? Eee, gece de arayabilirler, gündüz de arayabilirler ya da ben şuna ihtiyacım vardı diyebilirler. İstedikleri zaman, eee, arayıp farklı bir şeyler sorabilirler ihtiyaçlarıyla ilgili. Bence o yüzden tercih etsinler bizi diyorum.
Yani burada bir aile ortamı var. En azından dediğimiz gibi gece gündüzümüz yok ve işinizi tabii sizler aşkla yaptığınız için de dediğimiz gibi saat sınırımız da yok diyorsunuz.
Aynen öyle. Kendi evinde gibi hissetsinler.
Evet. İşte bizi diğer firmadan ayıran da en büyük özellik bu. Yıllarca burada ayakta kalabilmenin en büyük özelliği nedir? Bize para değil diyorsunuz. Müşteri mi?
Müşteri tabii ki de. Eee, müşteri neden? En büyük reklam aracı çünkü. Bir müşteri bir müşteri getirir potansiyelinde yürüyoruz biz her zaman karı koca. Yani demiyoruz ki hadi bu müşteri gitsin gerisi gelmese de olur. Çünkü, eee, devamı mutlaka gelecektir. Eşi vardır, akrabası vardır, arkadaşı vardır. Mutlaka bir şeyler vardır yani.
Fiyat konusu nasıl? Yani burası diğer perdecilerden fiyatı biraz daha uygun mudur? Çünkü dediğim gibi imalatın olması, fiyatlara yansıması nasıl oluyor? Hele böyle zor zamanlarda en çok da ne talep ediliyor? Fiyat konusu mutlaka ki ilk...
Aynen. Fiyat tabii ki de herkes için önemli. Biz de bir alışverişe gitsek biz de ilk önce fiyatına bakıyoruz sonuçta. Eee, fiyatı neden? Eee, sürümden kazanmaya çalışıyoruz daha doğrusu. İnsan kazanmaya çalışıyoruz, müşteri kazanmaya çalışıyoruz.
Diğer firmalardan bizi ayıran daha çok toptana yakın olduğumuz için, elimizde ürünlerimiz çok çok fazla olduğu için e, fiyatlarımızı da diğer mağazalara göre daha ekonomik fiyatlı satıyoruz. Atölyemiz kendimizin, ürünler kendimizin, daha rahat satıyoruz.
O zaman burada kıymetli izleyenlerimize son mesajımız ne olsun inşallah? Herkesi Melis Perde'ye, avizeye, halıya ve tabii ki bu güzel ortama bekliyor muyuz?
Aynen, bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz Melis Perde.
Gelsinler, en azından bir çayımızı, kahvemizi içsinler.
Herkesi bekliyoruz. En kısa sürede kapımız herkese açık. Buyursunlar gelsinler.
O zaman ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.